Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Taşkın. Size Pekka Kral ve seksen Pekka ile bir saldırı göstereceğim. Ve Goblinlerle saldırıda Pekka oyun evine saldırıyoruz. Ama bu Pekka oyun evi farklı. Bakın. seksen Pekka ve Pekka Kral'la Pekka oyun evine saldırı yapıyoruz. Evet, bakalım nasıl olacak. İlk başta Pekka Kralı sal. Özel gücünü çağır. Ve Pekka'lar arkasından. Bakalım nasıl gidecek, merak ediyorum ben de. Başka hiçbir şey dokunmuyorum. Evet, bir yıldız aldık, iki yıldız aldık. Yüzdelik hasar oldukça hızlı ilerliyor. Bu nerede? Yüzde yüze çok az kaldı. Bakalım. Yüzde seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, böyle bir bir mi ilerleyecek her seferinde? seksen yedi, seksen sekiz. Vallahi bir bir ilerliyor. seksen dokuz, doksan, doksan, doksan iki, doksan üç. Bakalım yüze ulaşacak mı? İddiasına varım ulaşacak. Çünkü zaten bir şey kalmadı ki. O pekkalar buraya, bu pekkalar şuraya. Yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz. Pekka Kral ve seksen Pekka ile Pekka oyun evini tamamen yok ettik. Evet arkadaşlar, bence harika bir videoydu. Hoşça kalın. Görüşürüz.